Tahta T V'den herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkant. Bugün sizlerle iOS'ta nasıl video çekilir onun videosunu atacağım arkadaşlar. İlk önce e, yapmanız gereken Safari'ye girmek. Hmm, ondan sonra bir dakika Google'a girin direkt. Sonra şurayı silin arkadaşlar. Benim size vereceğim bir link var. E, açıklama kısmında bulabilirsiniz bunu. Oraya bunu kopyalayıp buraya yapıştırıyorsunuz, tamam mı arkadaşlar? Sonra karşınıza iShow gelecek. Yani iOS dokuz ve üzerinde çalışıyor bunlar. iOS sekizi falan bilmiyorum yani. Önceden çalışmıyordu, uyumlu değildi. Artık şu an uyumlu dokuzlarla. Install'a basıyorsunuz arkadaşlar ve yükleniyor. Yüklendikten sonra, ben de yüklü basmıyorum çünkü. Ayarlara gidiyorsunuz arkadaşlar. Nasıl desem, ayarlara gidiyorsunuz. Genel, genel kısmı size böyle gelecek. Genel kısmına basıp aşağı indikten sonra profil ve aygıt yönetimine basacaksınız arkadaşlar. Buradan e, şuna seçeceksiniz. Burada uygulamaya güven yazısı çıkar. Buraya güven basıp sonra programa rahatlıkla girebilirsiniz. Bugünlük bu kadar. E, videoyu beğendiyseniz like, yorum atmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.